Ha, yaklaştınız mı?
Geldik oğlum, emniyetteyiz.
Of of. Hep o Ali'nin yüzünden oldu bunlar.
Nereden çıktı şimdi bu?
O olmasaydı torunumla kızım şu anda Londra'daydı. Bunlar da başlarına gelmemişti.
Abartıyorsun Nur.
Oğlum.
Hoş geldiniz.
Ay.
Oo, aşirette gelmiş.
Nur, adam bir hafta önce ölümden döndü. Bir hafta sonra kalkıp buraya geliyor Sinem için. Biraz ilgi göstersen şu insanlara, ha?
Ay çok haklısın. Zaten benim başka hiçbir derdim yoktu Adnan.
Nasılsın, iyi misin?
İşte nasıl olayım ana? <clears throat> Şaşırdım sabahın köründe sizden telefon gelince.
Duyduğumuz gibi ilk uçağa bilet aldık.
Zahmet etmişsiniz.
Olur mu öyle şey? Zaten kızgınım size.
Televizyonlardan mı öğrenecektik oğlum?
Anacığım gece gece telaşlanmayın diye haber vermedim. Senin sağlığın nasıl baba?
Ee, göğüs ağrılarım geçti çok şükür. Sizin durumlar nasıl?
İşte nasıl olacak? Sinem sorguda bekliyoruz.
Bu iş ne kadar ciddi Ali.
Bayağı ciddi ana.
Adnan Bey geçmiş olsun.
Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Sağ ol efendim. Buyurun.
Olay yerinde alkol muayenesi sıfır çıkmış. Ayrıca yüksek hız yaptığını gösteren hiçbir kanıt da yok.
Ancak trafik kayıtlarına bakıyorum. Yolda fren izi de yok.
Birdenbire çıktı karşıma. Çıkmasıyla çarpmam bir oldu zaten.
Kendisi şahsı gördüğü anda direksiyon kırıp yaralanma pahasına kazayı engellemeye çalışmıştır.
Geçmiş olsun Nur Hanım.
Sağ olun Esma.
Bakın görün, hayırlısıyla bunu da atlatarık. Sinem güçlü kızdır, kolay kolay bırakmaz kendini. Siz de sağlam durun.
Geçmiş olsun.
Eksik olmayın.
Bir şeye ihtiyacınız var mı Nur Hanım?
Anlamadım.
Bir şey ister misiniz diye sordum.
Var. Senin defolup gitmeni istiyorum. Çık kızımın hayatından, anlıyor musun? Çık.
Ne biçim laflar bunlar öyle?
Nur.
Karışma Adnan. Sizler de karışmayın. Kızımın başına ne geldiyse hep senin yüzünden geldi. Senden uzakta başka bir yerde bir hayat kurmasına da hep engel oldun. Kabus gibi çöktün kızımın üstüne, kabus gibi. Şimdi rahatladın mı bari ha? Rahat mısın?
Biraz ağır olmayayım mı hanım?
Mehmet Ağa.
Dur baba, kavga edecek zaman değil. Boş ver.
Siz de anlayın artık. Oğlunuz kızıma mutsuzluktan başka hiçbir şey vermedi.
Ana.
Kusura bakmayın. Nur!
Karım fırçasını attı gitti.
Hoş gör baba sen. Ağasın neticede.
Neyse. Anadır ne de olsa. Ne söylediğini bilmiyor.
Peki benim anlamadığım şey, bir insan durduk yere neden yol atlasın?
Bilmiyorum.
Belki de aniden yol atlamamıştır. Siz geç görmüşsünüzdür.
Memur bey, yol karanlıktı diyorum.
Aracınızın farları çalışmıyor muydu?
Memur bey, bakın sürekli aynı şeyleri konuşuyoruz. Biz ifademizi değiştirmeyeceğiz.
Peki ya Sinem Hanım'ın tedbirsizliği? Biliyorsunuz ölen şahsın da bir ailesi var.
Biliyorum, farkındayım. Sürekli hatırlatmanıza gerek yok ki.
Sinem, sakin ol lütfen.
Bir dakika. Ben bu kazada bir suçum olduğuna inanmıyorum. Ama bu benim acımı hafifletmiyor çünkü bir insan öldü. Ve ben bununla yaşamak zorundayım. O yüzden benim karşıma geçip vicdan muhasebesi yapmayın.
Babaannenin de selam var oğlum.
Onlar bile ta nereden gelmiş? Ben niye evde bekledim bütün gece?
Sabret biraz oğlum. Adnan dedenle anneannen oraya geliyorlar. Seni alıp adliyeye getirecekler sonra, tamam?
Duruşmada görürüm değil mi annemi?
Görürsün, merak etme. Şş, bana bak. Ajan, umutsuzluğa kapılmak yok. Bunların hepsi şanssızlık, tamam mı?
Peki peki, görüşürüz.
Hadi bakalım, kahvaltı hazır. Sucuğunu da getiriyorum şimdi.
Ya Arzu abla, ben hiç aç değilim ya.
İtiraz yok. Bak dün akşam da hiçbir şey yememişsin. Sen bu adliyeye gelme işini iyice düşündün mü?
Evet, gelmek istiyorum.
Ama bak bu boşanma gibi değil. Yani orada kötü sözler duyabilirsin, çirkin şeyler duyabilirsin. Hı?
Olsun, annemi görmem lazım. O da beni görür. Hem özlemiştir.
Peki tamam. Ama ilk önce kahvaltını bitireceksin, tamam mı? Annen sonra oğluma hiç bakmamışsın der.
Çıktılar.
Kızım.
Anne, siz niye geldiniz?
Ay yavrum. Dayanamadık geldik. Hayırlısıyla iyi haberleri alır inşallah.
İnşallah baba.
Sağlam dur. Başı dik olsun kızım.
Gitmemiz lazım.
Sinem, ad- adliyede görüşeceğiz.
Tamam.
Merak etme. Arkandaki arabadayız, tamam mı?
Mehmetcan.
O da gelecek.
Sık dişi kızım. Sık dişi.
Nasıl geçti sorgu sual faslı?
Asıl belirleyici olan savcılık ifadesi. Şimdiden bir şey söylemek çok güç.
Yırttık mı yani?
Söz veremem Ali.
Merhaba Mehmet Bey.
Sağ olun komiser bey.
Ali Bey, maktulün ailesini az önce uğurladık. Adam çok öfkeliydi. Rauf Mercan, tanınmış bir iş adamı.
Ee, ne olacak peki?
Üstünüze fena gelecek, haberiniz olsun.
İsterse topuyla tüfeğiyle gelsin. Sahipsiz mi sanıyorlar bu kızı?
Az sakin ol baba. Yapacak bir şey yok Nusret Bey. İstediklerini yapsınlar. Biz adliyeye geçiyoruz. Teşekkür ederiz her şey için.
İnşallah hayırlısı olur.
Ali, biz geç kalmayalım.
Olur ana.
Üstüme gelirmiş. Sıkıysa gelsin.
Sağ olun Nusret Bey. Görüşmek üzere.
Mehmet Can'a baktığın için sağ ol.
Lafım olur Adnan abicim. Siz ne yaptınız? Sinem'i görebildiniz mi?
Gördük.
Nasıldı peki?
Kötü, çok kötü.
Bendeki de soru işte. Neyse o zaman adliyede görüşürüz.
Güle güle.
Annem ne yapıyordur şimdi?
Seni düşünüyordur, başka ne yapsın?
Hapse girerse ne olacak peki?
Ne yapsın, onu da nereden çıkardın?
Yüzünüzden belli oluyor. Kötü şeyler olacak.
Hiç de bile. Bak bakayım bana. İyi şeyler olsun istiyor musun?
Hı hı.
O zaman iyi şeyler düşüneceksin, tamam mı?
Bakmışsın annen eve dönmüş. Hı? Biz eskisi gibi yine hep birlikteyiz. Sen Burhan dedeyle azıyorsun.
Sen de anneme didişiyorsun.
<laughs> Serseri.
Gördün mü bak? İşe yaradı işte.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.